Değerli konuklar ve sevgili öğrenciler, eğitim sorumluluğu, yaşamdaki sorumluluk.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli veliler, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler, değerli konuklar, basınımızın kıymetli temsilcileri. Hepinize bu anlamlı ve gurur dolu günde okulumuz adına en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün burada büyük bir gurur ve sevinçle bir dönemi uğurluyor, yepyeni başlangıçlara kapı aralıyoruz. Hep birlikte bir mezuniyet töreninde buluşmak, sizlerle bu anlamlı günü paylaşmak benim için büyük bir onurdur. Sevgili mezunlarımız, yıllar önce bu okulun kapısından heyecanla, belki de biraz da tedirginlikle girmiştiniz. Zaman su gibi aktı. Şimdi karşımda büyümüş, gelişmiş, bilgiyle donanmış, hayalleri olan, sorumluluk sahibi genç bireyler olarak duruyorsunuz. Hepinizle gurur duyuyoruz. Sevgili gençler, sizler sadece birer mezun değilsiniz. Sizler bu ülkenin umudu, milletimizin gururu, cumhuriyetimizin emanetçilerisiniz. Sizler Türkiye yüzyılının mimarı olacaksınız. Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk yıllar önce bu topraklarda bir hayal kurdu. Çağdaş, özgür, bilimle donanmış, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir gençlik.
Kıymetli öğretmen arkadaşlarım, Alaplı'mızın çok değerli velileri, aileleri ve istikbalimizin teminatı olan çok kıymetli öğrencilerim, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve her zaman bizlere destek olan, eğitime destek veren çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepiniz ALAPLI Anadolu Lisemizin yıl sonu mezuniyet törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eğitimi tarif ederken eğitim istenilen davranışlar edindirme sürecidir diyoruz. Öğretimin yanında bizler bu yavrularımızı hayata hazırlarken onları aynı zamanda ahlaklı, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, örf ve adetlerini benimseyen, Atatürk ilke ve inkılaplarını her zaman özümseyen gençler olarak yetiştirmek bizlerin öncelikli vazifesi oluyor. Bizler de bu yavrularımızı inşallah gelecekte bu ülkenin bayrağını, bu ülkenin ezanını, bu ülkenin milli varlıklarını koruyan ve Türk milletine en güzel şekilde yakışan gençler olarak yetiştirmek en büyük vazifemizdir. Onlar da bunu sağlayacaklarına canı gönülden inanıyorum. Değerli velilerimiz, evlatlarınızı en güzel şekilde yetiştirdiniz. Hayata uğurlamak üzere de burada toplandınız. Sizler de gerçekten ne kadar mutlu olsanız, huzurlu olsanız azdır ve burada evlatlarınız için olduğunuz gibi hayat boyu da onların arkanızda olun diyorum. Ve Alaplı'mıza eğitim açısından her zaman güvenin. Bizlerin şu anda liselere geçişte birincisi bir ilçe olduğumuzu, yine yüksek öğretim kurumları, üniversite sınavlarında yerimizin çok iyi bir yerde olduğunu, yerleştirmede il birincisi olduğumuzu buradan memnuniyetle belirtmek istiyorum. Daha dün Türkiye ikincisi bir öğrencimiz yine Alaplı ortaokullarımızdan birinden çıktı. Geçen hafta TÜBİTAK'ta yine Türkiye üçüncüsü olan öğrencimiz Alaplı'dan çıktı. Ve bundan önce yine Türkiye birincisi kompozisyonda, şiirde ve diğer alanlarda öğrenciler yetiştirdik. Alaplı Anadolu Lisemiz de sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerde her zaman öncü oldu ve bizlere sorun olan bir okul değil, her zaman yardımcı olan bir okul ve bizim yanımızda olan bir okul olarak ön plana çıktı. Başta öğretmenlerimiz olmak üzere hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyor. Hepinize hürmetlerimi arz ediyorum.
Arkadaşlarım, değerli veliler ve sevgili öğrencilerim. Bugün burada hem bir kapanışa hem de yepyeni bir başlangıca tanıklık etmek için toplandık. Bu vesileyle değerli ALAPLI Anadolu Lisesi öğretmenleri adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgili veliler, bugün çocuklarınız kadar sizler de alkışı hak ediyorsunuz. Onlara sağladığınız destek, gösterdiğiniz sabır ve verdiğiniz sevgi için tüm öğretmen arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum. Kıymetli meslektaşlarım, her birinizin emeğiyle yoğrulmuş bu gençler yarının vicdanlı bireyleri olacaklar. Birlikte çok emek verdik, aynı inançta yürüdük. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve siz sevgili öğrencilerim, lise son sınıfın hep bir hüznü, yalpalayışı, coşkusu ve arayışı vardır. Sizleri her zaman denizini arayan akarsulara benzettim bu sebeple. Kendi yatağını zamanla derinleştirip envai çeşit engelleri aşarak denizine, özgürlüğüne kavuşan bir akarsuya. Sizleri anlatırken daha doğru bir tabir bulamazdım. Öyle ki hayatın ta kendisi gibi siz de aktınız. Bazen gürül gürül çağladınız. Başarılarınızla, kahkahalarınızla, dostluklarınızla. Bazen durgunlaştınız, yorgunluklarla.
Varlığımızın sembolü olan bayrağımızı geleceğin son sınıflarına teslim ederken onu yücelteceklerine inanıyor ve şanlı bayrağımızı öperek teslim ediyorum.
Tutmak her bayraktan, can veririm, kan dökerim, vazgeçemem ben bu haktan, vazgeçemem ben.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor, onu teslim almaktan gurur duyuyorum. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar onu gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki nesillere devir teslim edeceğimize söz veriyorum.
İndirmişler ay yıldızı bir buluta.
Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla yücelteceğinize inanıyor ve aldığımız gibi gururla teslim ediyorum.
Can veririm, kan dökerim, vazgeçemem ben bu haktan, vazgeçemem ben.
Bu flama bizlere sadece geçmişimizi değil, geleceğimizi de hatırlatıyor. Onu daima gururla taşıyacağımıza, ALAPLI Anadolu Lisesi'ni en iyi şekilde temsil edeceğimize söz veriyoruz.
Can veririm, kan dökerim, Vazgeçemem ben bu haktan.
Öncelikle sunmak istediğim okul müdürümüz Ersin Atlıhan'ı tebrik ediyorum ve ona ayrıca teşekkür ediyorum değerli velilerimiz. Bu değerli öğrencilerimizi de velilerini de ayrı ayrı tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyorum. Her biri birbirinden ayrı, birbirinden üstün, pırıl pırıl değerlerimiz.
Kocaman bir alkış alalım. Alkışlıyoruz. Öğrencimizi duygularını aktarmak üzere kürsüye alıyoruz.
Sayın Set Amirim, nasıl durum? Değil mi?
Öğretmenlerimiz, sevgili veliler ve çok değerli arkadaşlarım. Bugün burada hayatımızın en önemli dönüm noktalarından birine tanıklık etmek için toplandık. ALAPLI Anadolu Lisesi'nden mezun olmanın hem gururunu hem de hüzünlü bir vedasını yaşıyoruz. Bu özel günde okul birincisi olarak sizlere seslenmek benim için büyük bir onur. 4 yıl önce bu okulun kapısından ilk kez içeriye adım attığımızda belki birçoğumuz kaygılıydık. Belki biraz yabancıydık. Ama zamanla bu okul bizim ikinci evimiz oldu. Sıralarda geçen zaman, teneffüslerde kurduğumuz dostluklar, öğretmenlerimizin bir ömür unutamayacağımız nasihatleriyle harmanlandı ve bizi biz yaptı. Bugün buradan sadece bir diplomayla değil, bilgiyle, değerlerle, anılarla ve dostlukla ayrılıyoruz. Bizlere yol gösteren, sabırla emek veren tüm öğretmenlerimize minnettarız.
Bunlar hepsi dövmeli lan. Hepsi
Öğretmenlerimize katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Din kültürü öğretmenimiz İsmail Tonguç, İngilizce öğretmenimiz Beste Erbudak.
Set amirim set amiri.
Öğretmenlerimize, okullarımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz ve bundan sonraki yaşamlarında başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın, coşup seven gönlümse durmasın, dost bildik anılarım çağırmasın, bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umutu yaşatan insanı aldım elime sazımı. Yine aşınca çayın suyu boyunu belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze
İnceciktin, can dostumdun can. Arada bir hafif yel esiyor, sesine de benziyor, özlüyor ya insan tabii. Ama bu yol ya öyle ya böyle, yürünecek seninle, görürsün başardım vakit.
Bu kadar ben daha önce bayağı oldu yapıyorum, yaptım hele yeniden çıktım.
Vallahi yoksun, billahi yoksun, öyle olsun can. Genceciktin, inceciktin, can dostumdun can. Vallahi yoksun, billahi yoksun, öyle olsun can.
C sınıfı öğrencilerini mezuniyet belgelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Evet, şimdi de mezuniyet belgelerini vermek üzere sınıf öğretmenleri Cansu Akçalan'ı sahneye davet ediyoruz.
Hocam. Hocam.
Şöyle hilal yapalım, hilal.
Şimdi 12C sınıfın hazırlamış olduğu mezuniyet gösterisini izliyoruz.
Bir gün durup dururken mesela lise koridorlarındaki adımlarınızı duyar gibi olursunuz. Mesela okulda en çok vakit geçirdiğiniz yeri hatırlarsınız. Belki bir kalorifer peteğinin yanı, belki bahçeyi en iyi gören yerdeki koridor penceresini özlersiniz belki. Belki en sevdiğiniz öğretmenin hayatta istediğiniz şeylerin peşinden koşun dediği o günleri hatırlarsınız. Oysa o dönemde sıkıntılarınız vardı. Belki büyümek için sabırsızlanıyordunuz. Hayat o dönemde de mükemmel değildi belki. Ama şimdi keşke o günlere geri dönebilsek.
Seninle her gün ömre bedeldi. Gönül dediğimde bağımdın. Unutmak mümkün mü? Benim.
Öğrencilerimize bu gösteriden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi 12D sınıfı öğrencilerine mezuniyet belgelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Ve ideallerinizden vazgeçmemeniz dileğiyle. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Duyamıyorum.
Hep beraber geri sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, mezunsunuz.
10, 9,
Keplerimizi sağa sola atmayalım. Değerli öğrenciler, lütfen keplerimizi toplayalım.
Değerli konuklar, mezuniyet törenimiz sona ermiştir. Teşekkürler. Öğrencilerimiz, değerli öğrenciler, cübbelerimizi ve keplerimizi Atatürk Anıtı'nın önüne topluyoruz.